Merhaba arkadaşlar. Yeni bir ürünümüzle karşınızdayız. Yeni gelen sustalı bıçağımız. Birçok bıçak severin, bıçak kullanıcısının, koleksiyoncunun ısrarla istediği bir modeldir. Bıçak kılıfı kumaştan üretilmiş, kemere veya palaskaya takılabilir. Karbon görünümüne sahiptir. Herhangi bir plastik aksam kullanılmamıştır. Full çelikten üretilmiş. Çift tarafı keskin. Toplam uzunluğu 24 santim. Cep klipsi, cam kırıcısı mevcuttur. Olukludur. Çok güçlü bir mekanizmaya sahiptir. Ürünün iki rengi mevcuttur. Siyah ve karbon görünümlü. Ürünü satın almak için internet sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Linkler aşağıda verilmiştir. İyi günler dileriz.